Birinci katta taşmalara neden olan sorunlu rögar hatlarını yenileme çalışmaları sürüyor. Binanın altında yapılan tünel kazımı sona erdi. Yaklaşık 160 metreküp hafriyat çıkarıldı. Binanın zemininin grovak kaya zemin olması nedeniyle dikkatli ve yoğun bir çalışma ile ilerleyen kazımda zeminden 4 metre aşağıda 2 metre yükseklikte bir tünel kazıldı. Kazım sırasında binanın temelinin çok sağlam olduğu görüldü. Rögar hatlarını yenileme çalışmalarında betonarme perdeler için demir donatı bağlantıları yapılıyor. Beton dökümü işlemi başladı. Bu işlemin ardından pis su hatları çekilip kısa süre içerisinde çalışmalar sonlandırılacak. Bu aşamanın bitiminden sonra pis su rögar bağlantılarının yapımına geçilecek.